Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve akıbetu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kem, heyya,
Kem.
Kem.
kem,
Kem.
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 kem,
Kem.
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 Kemden sonra gelen kelime sürekli isim olur, müfred olur ve üstünlü okuruz. Kem kitaben. Nükeriru.
Kem
Kem
Kem kitaben.
kitaben.
Kem baben.
Kem baben.
Kem baben.
Kem sahifeten.
Kem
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 sahife.
sahifeten.
sahifeten.
Kaç sayfa, kaç kapı.
Kem riyalen.
Kem riyalen.
Riyalen.
Kem
Nam, kem
Ha.
riyalen.
Kem riyalen.
riyalen. Hepsini üstün okumak
Kem riyalen.
Ama Suud'da öyle okunmuyor.
zorundayız. Kem kitabun olmaz. Bir kem ayrı. Kemi öğretiyoruz önce.
Kem riyalen.
Bir kem ayrı bak herhalde sen.
Yok kem kem kem.
Kem riyal diye hep sorarlar da o yüzden.
Kem riyal duruyor ya.
Ha.
Ama ne demiştik?
Kem duruyor. Kem riyal.
Genel cümle yapısında cümlenin sonu durulur. Ama biz şimdi öğrenme aşamasındayız.
Kem.
Kem riyal.
Yazıyor olsaydık riyalen yazacaktık.
E, riyalen yazacaktım. Kem kitaben, kem sahifeten.
Kem sahifeten.
Kem sahifeten. Kem sahifeten. Hakeza. Kullu vakti.
Kem
Kem kitaben. Heyya.
Kem
Kem kitaben.
Kem kitaben.
kitaben.
Kaç kitap?
Kem kitaben.
Kem kitaben.
Kem kitaben.
Kem kitaben.
Ne? Bu işareti yaptım ben nukerrir.
Kem kitaben.
Kem
Naam.
Kem kitaben.
kitaben.
Kem.
Baben.
Naam.
Baben.
Kem. Na.
Nazifeten.
Nafizeten.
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 Kem.
Ziya.
Misbah, misbahen.
Misbahan.
Misbah.
Kem. Kem. Sebbureten.
Sebbure.
Kem.
Mit,
Min
Mindadaten.
mindadeten.
minzadeten.
Mindadaten.
Kem.
Kursi, kursiyeten,
Kürsiyen.
Kürsiyen.
kursiyen.
Kem.
Kursa, recül.
Recülen. Kem recülen.
Kem
Eya kaç adam?
Kem racülen.
recülen.
Selâsete racülen. Selâse racülen.
Ben yanımda
Ha, <laughs> yok. Böyle yaptı.
Kem
Olsun, zarar yok.
kem racülen ricalen.
Ricalen. Kem ricalen mi yumkin? Kem recülen. Ama ne dedi? Müfret olacak. Tekil olacak.
Ha.
Kelime sürekli tekil. Kem recülen.
Rical rical tekil değil mi?
Rical tekil değil. Rical, recül, reculani, ricalun çoğul. Recül, reculani, ricalun. Kulluna rical. El fehimna. Kem sahife? Kem sahife? Sahife. Erbaun, erbaatun, unzur, erbaatun
Erba'u, erba'atu.
Erbaun.
Erba'a
ve
Ve erbaun.
ve erba'a.
ve erbaune.
Ha, erba'a.
Hakeza.
Erbaun.
Sayfa hakeza. Bir mana, bir mana.
Kırk dört.
Na. Kem sahife?
Erbaatu ve erbaune.
Sahifeten.
Sahifeten.
Erbaatun ve erbaune
Erbaatun ve
ve erbaune sahifeten.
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 Ya.
Sahifeten.
Fetahna açtık. Fetahna açtık.
Fetahna.
Fetahna fetahna
Fetahna.
Fetahna.
açtık. Hati cümelen kema fil misal. Hati heyya nukeriru.
Hati.
Hati.
Cümelen.
Hati.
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 Cümelen.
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 Hati cümelen.
Hati cümelen.
Ma manası nera? Hati nektube evvelen. Hati
Ti.
cümelen.
Cümelen.
Hati cümelen.
Kema.
Kema fil misal.
Kema.
Hati ma mana hati
Hati.
getir.
Getir. Ha.
Cümelen ma mana
Cümleden getir.
cümelen cümletun cümletani cümleler getir.
Cümleler.
Kema fil misal.
Ha, cümleden.
Kema fil misal.
Kema fil misal. Örnekteki olduğu gibi.
Hı. Kema fil misal.
Kem, kema fil misal.
Nükeriru birkaç kere tekrar edelim. Hati cümelen kema fil misal.
Hati cümelen kema fil misal.
Vahid
Hati cümelen kema fil misal.
cemiyan.
Hati cümelen kema fil misal.
Hati cümelen kema fil misal.
Hati cümelen kema fil misal.
Nükeriru
Hati hati
Hati cümelen kema fil misal.
kema fil misal. Na şükren.
Hati.
Fehimna.
Fehimtu.